Merhaba Minecraft Portalisi arkadaşlar. Yeni bir videomuzda daha hepiniz hoş geldiniz ya. Bugün şehirde çok güzel olaylar olmuş. Benim babam bugün hastalandı ama onun yerine ben geldim. İşimi öğrendim artık. İşimde ne yapacağımı biliyorum. Bakın burada evlatlık edinmiş bizim süper kahramanlarımız. Yani Superman adını yani Superman işte. Bu da Superman Girl versiyonu arkadaşlar. Burada da kaslı bir tane çocuğu evlat edinmişler ama çocuk nerede? Çocuk yok arkadaşlar. Vallahi ben de anlamadım. Bir sorarız şimdi onu. Burada fakir var, fakir var. Ondan sonra Aysun Doğan var. Bu ormanın sahibi. Halo agamız var. Şandur falan gelmiştir. Bir de burada Tepegöz'ümüz var. Yavru Tepegöz, küçük Tepegöz. Çocuğunuz nerede sizin bakayım? Söyleyin bana, çocuk nerede?
Ya bebek komiser, vallahi biz de bilmiyoruz ya. Ya parka götürdük onu oynaması için. Bir baktık uçmuş gitmiş ya. Süper gücümüzü mü almış, ne yapmış ben de anlamadım. Ama görenler diyor ki buradaki nehirin, ormandaki nehirin içine girdi.
Ya bebek komiser, lütfen bize yardımcı olman lazım. Vallahi billahi biz bilerek bir şey yapmadık ya, ne olur yardım et bize.
Ya tamam ya tamam, endişelenmeyin. Ben size yardımcı olacağım. Ama ondan önce olayı benim tam anlamam lazım. Ya buranın sahibi Aysun Doğan mı? Yani sen mi gördün buranın buraya girdiklerini?
Evet bebek komiser bey. Ben gördüm ama yanındakileri göremedim. Sadece tek gördüğüm orada bu evlat edilen çocuk oradaydı. Kaslı çocuk oradaydı yani.
Ya gene mi bir olay ya? Gene mi bir olay ya? Kafayı yiyeceğim ya vallahi. Ben de kafayı yemek üzereyim.
Hadi oğlum, zaman kaybetmeye gerek yoktur. Hemen gidelim şunu bulak lan.
Vallahi haklısın Halo Aga. Benim hemen derhal gitmem lazım. Haydi ilk görevimize gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ilk görevimiz nasıl olacak ya. Şöyle hızlı hızlı buradan galiba zıplayacaktım. Babam böyle yapıyordu. Buraya gideceğiz galiba. Baksanıza babam buraya gitmişti daha önceden. Hadi bakalım nefesimizi tutalım ve gidelim şuraya. Hızlı hızlı gidelim aşağıya doğru. Arkadaşlar neler bekliyor bizi ben hiç bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum ya. Çok zorlanabilirim vallahi, korkuyorum. Yardımcı olun lütfen bana ya. Şöyle indik. Burada Allah kahretmesin orada birileri vardı vallahi. Burada sandıkta silahlar milahlar var. Sen kimsin? Sen adın Shrek mi ya?
Bebek komiser, hoş geldin ya, hoş geldin. Al sana çok güzel tatlı tatlı silahlar getirdim. Kullan bakalım.
Allah senden razı olsun ya Şirek abi. Şirek abi Allah senden razı olsun. Şöyle hızlı hızlı silahlarımızı alalım da gidelim buradan hızlı hızlı bakalım nasıl olacak ya. Valla ilk defa silah kullanacağım ben de. Şöyle silahlarımızı dizelim bakalım nasıl olacakmış. Şöyle testlerimizi en başa alalım da gidelim bakalım. Şunları az aşağı atayım, çok eğlenceliymiş bu ya. Valla biraz eğlenceliymiş arkadaşlar. Siz de bunları yapmalısınız yani, böyle şeyler yapmalısınız. Çok eğlenceli cidden yani bu kötü kötü düşmanları öldürmek çok eğlenceli bence. Şu testereyle biraz biçelim bakalım bunları. Testereyle nasıl olacak ya? Testere, Allah sen ne yapıyorsun lan? Yandı ki kül oldu şimdi bu arkadaşlar. Yandı vallahi kül oldu. Şöyle bir de şuraya zıplasak boyum yetmiyor birazcık ama arkadaşlar birazcık sıkıntı çekiyoruz ama olsun yani. Sıkıntı çekeceğiz o kadarcık. Vallahi sıkıntı çekmezsek sıkıntı olmaz yani. Neyse. Allah! Vallahi babamın uçma gücü sayesinde kurtuldum lan. Az kalsın boyum yetmiyordu oraya benim. Sen de yan şöyle bakayım geber. Ulan mafyalar sizin işleriniz değil mi bunlar lan?
Geberin lan o zaman. Geberin oğlum, geberin lan, geberin. Allah sıkıştım arkadaşlar, yardım edin bana ya. Yardım edin, kaldılar bunlar burada. Sen de geber lan burada. Senin testi aşağı mı düştü oğlum bunlar? Vallahi bir tanesi aşağı düşmüş. Arkadaşlar uçan vuruş, uçan vuruş çakacağım şimdi buna, çaktım vallahi, geber lan artık. Geber, geberttik bunu da arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Burada bir tane kapı. Vallahi kapıyı açalım bakalım neler bekliyor bizi. Venomlar lan. Gelin lan buraya Venomlar. Gelin dalgayı vereyim ağzınıza size şöyle. Dalga yediniz mi oğlum siz şansınıza? Dalga yediniz mi? Alın bakayım dalgayı. Alın bakayım dalgayı. Alın bakayım dalgayı. Al bakayım oğlum. Al bakayım oğlum. Ver dalgayı, al dalgayı. Ver dalgayı, al dalgayı. Ver dalgayı, al dalgayı. Ver dalgayı. Oğlum yeter lan yeter. Bıktım sizden valla. Şu silahları tak tak diye vuralım şunlara bir. Şöyle güzel güzel vurduk valla. Venomları tertemiz ettik arkadaşlar. Baksanıza bebek komiser pozu verelim şurada bakalım. Hop verdik valla. Neyse şuradan şöyle silahlarımızı atalım, böyle boss silahlarımızı, babam da öyle yapıyordu vallahi. Şunu da atalım, şunu da koyalım. Hadi bakalım gidelim. Bizi burada neler bekliyor? Allah kahretmesin, bizi burada askerler, mafyalar bekliyor. Gelin lan buraya asker mafyalar. Asker mafyalar sizi gelin bakayım buraya. Allah kaçın arkadaşlar. Bunlar çok tehlikeli vallahi birazcık. Bunlar bize lava düşürürse ölür giderik vallahi. Neyse şöyle biyoganımızı biriktirelim şöyle arkadaşlar. Biyogan patlamıyor herhalde ya. Bu niye öyle oldu vallahi ben de anlamadım. Patlaması gerekiyor normalde bunların. Baksanıza lava mava düşüyor arkadaşlar bunlar. Geberin lan bakayım burada. Geberin oğlum. Geberin. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı gelemezsiniz lan. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı gelemezsiniz. Rus askerleri pislikler sizi. Neyse babam da aynı böyle diyordu zaten. Buradan bir tane iksirimizi içelim arkadaşlar. Kafamızı garantiye alalım. Bir tane elma yiyeceğiz şimdi buradan. Elmamızı şöyle hop vallahi yedik. Bir sürü kalbimiz var, artık ölmeyiz arkadaşlar. Şöyle burada kim var, bu kuklaymış arkadaşlar. Ben gerçek biri zannettim. Gelin lan bakayım buraya. Gelin bakayım, takip edin beni. Gelin siz şöyle bakayım. Size bir işim var benim. O sizde de işim var. Sizi olan var ya, hırsızlar, mafyalar, mafyalar. Karışık burası arkadaşlar. Vallahi çok kalabalıklar. Gelin bakayım size benim çok işim var ya. Şöyle dalgayı vereyim de size. Gelin bakayım. Nasıl geliyorlar arkadaşlar? Ben çok hızlı olduğum için, bebek olduğum için çok hızlıyım vallahi. Yetişemiyorlar bana. Neyse gelin bakalım, vereyim dalgayı size şöyle. Dalgayı al oğlum, al oğlum. Gelin oğlum şimdi. Gelin şimdi, gelebilirsiniz işte. Şimdi hızlı hızlı yok edebilirim sizi. Geberin oğlum lan. Sizi biyoganında biraz sümük atayım size. Valla sümük de bitti arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyorum valla. Sümüğümüz de bittiğine göre ne yapabiliriz? Bunları taramalı tüfekle tarayabiliriz valla. Oturduğumuz yerden tarayacağız bunları. Gelin bakayım oğlum buraya. Alın dalgayı ağzınıza. Allah size shotgun'la birazcık vurayım. Sıra testereye geldi. Bayağı bir hızlı yok oldu bunlar arkadaşlar. Valla bunları yok ettim. Valla poz verelim biraz mafyalarla. Mafya sanki böyle benim adamımmış gibi bir poz verdik. Neyse gelin bakalım şöyle. Arkadaşlar bugün çok yoruldum. Kanalımıza abone olun ve videoya like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Yani Allah'ı ve Atatürk'ü seviyorsanız kanalımıza abone olup ve like atın arkadaşlar ya. Allah'ı sevenler kanalımıza abone olup like atsın. Yani atın yani. Lan oğlum burada kim var lan? Ulan Putin, ulan Putin.
Ulan Putin ne yapıyorsun burada oğlum? Sen gene mi girdin bu işlere?
Kerem komiser bir de çocuğunu göndermiş ya, pardon bebek komiser. Oğlum beni öldüremezsiniz, beni hiçbir şey yapamazsınız, ben çok güçlüyüm. Gelin şimdi kapışalım bakalım, bu sefer sen beni yenebilecek misin?
O zaman gel bakayım buraya. Battal Gazi'nin dediği gibi her dostun bir düşmanı vardır diyoruz. Öyle bir söz var mıdır onu da bilmiyorum.
Arkadaşlar öyle bir söz var mı onu da bilmiyorum bu arada, böyle bir şey dedim, haberiniz olsun yani, benim öyle bir sözüm yok normalde. Şöyle gelin bakayım, dalgayı vereyim size. Al dalgayı, al dalgayı, al dalgayı, ver dalgayı. Geberin lan, geberin oğlum, geberin oğlum. Testereleyeceğim lan sizi. Gelin lan buraya oğlum, oğlum. Al tara oğlum ağzına mermiyi, al tara oğlum mermiyi ağzına. Al dalgayı ağzına, dalgayı al ağzına, al ağzına dalgayı ağzına, al al al. Oğlum arkadaşlar bunlar ne kadar böyle çelimsiz bir şey ya. Bunlar ne kadar böyle zargana gibi arkadaşlar, çok küçükler böyle. Gelin lan buraya. Vallahi kaçmaktan yoruldum sizden. Ulan Putin tek başına kaldın oğlum. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Kas çocuk seni kurtaracağım. Bekle. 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 Bekle lan. Bekle lan. Çok sinirlendim şu an arkadaşlar. Seni tarayacağım oğlum. Tarayacağım lan seni. Çok sinirlendim çünkü sana. Gel bakayım, al dalgayı ağzına. Gel, dalgayı aldın mı? Hop dönüşümüzü yaptık. Uçan testere vuruşu gelsin o zaman lan. Uçan testere vuruşu. Al lan ağzına. Al lan ağzına. Al bakayım ağzına. Al bakayım ağzına. Arkadaşlar Putin'i şimdi hapsedeceğim. Bak bekleyin, izleyin sadece. Şöyle tarayalım biraz Putin'i. Geber lan Putin. Geber oğlum, geber lan. Geber artık, bıktık senden oğlum. Biz senden bıktık lan. Putin gel bakalım, düş aşağıya bakayım. Şöyle gel aşağı düş bakayım sen şöyle. Gel bakayım aşağıya. Hop. Seni aşağı bir atayım şöyle ben. Aşağı atayım da geber bir ya. Aha arkadaşlar Putin'i hapsedeceğim şimdi. Böyle Putin'i aşağı doğru attık arkadaşlar valla. Neyse şunu bir kıralım arkadaşlar şuraya. Şu elimizdeki bloğu alalım. Ulan Putin hadi bay bay de bakayım bize. Bay bay Putin, bay bay. Arkadaşlar şunu şöyle bir kıralım bakalım. Şunu şöyle hazır şöyle çıkıp koyalım bunu da buraya dursun yani. Geldim oğlum, bekle kurtaracağım seni. Şuradan çıkartayım en iyisi seni. Şöyle burada elmas da vermişler. Elmas kazma vermişler bize. Kıralım şurada, parçalayalım biraz arkadaşlar. Biraz parçalayalım ki kudursunlar, çıldırsınlar buranın sahipleri. Şöyle şurayı da kıralım bakalım. Çocuk gel bakayım, seni aldım. Hemen seni annenin ve babanın yanına götürüyorum, tamam mı? Hadi bakalım, uçmaya başladık. Arkadaşlar hiç konuşmadan gerek yok. Hızlı hızlı acele edelim. Annesi babası heyecanlandı zaten. Baksanıza ya ne kadar biz yukarıda bekliyorlar şimdi. Uçuğu çekmemiz lazım hızlı hızlı. Hadi bakalım ya. Hadi bakalım. O bayağı bir hızlıyım arkadaşlar. Bebek komiser vallahi bayağı hızlıyım yani ya. Bebek komiser hızlı oluyormuş. Geldik geldik geldik. Hoppala. Getirdim çocuğunuzu. Çocuk iyisin, sana bir şey yapmadı değil mi?
Yok yok, bana bir şey yapmadı ya. Bana bir şey yapmadı. Allah senden razı olsun bebek komiser. Benimle arkadaş olur musun? Benimle arkadaş olursak seni çok yenilebiliriz.
Ya senin arkadaş olurum tabii ya. Senin arkadaş olurum. Baksana boylarımız da neredeyse aynı zaten, seninle oyun oynarız, tamam mı? Ama şimdi değil. Şimdi zaman değil. Neyse Süpermen, süper kadın. Neyse ben kaçtım, hadi görüşürüz. Arkadaşlar valla bu görevi ilk görevi başarılı tamamladım galiba. Neyse kanalımıza abone olup videomuza like atmayı sakın unutmuyoruz, tamam mı? Sağda ve solda çıkan videolara tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.